Ülkemizin enflasyonu, ülkemizin gidişatının bu kadar kötü olması sadece bir basit bir enflasyonla değerlendirilemez. Demek ki ülkede eğitim kalitesinin bu kadar düşmesi de bu ülkenin geleceği bakımından en korkunç manzara, en korkunç tespittir. Eğitimin kalitesi eğer devamlı düşüyorsa peki gelecekte bu ülkeyi kimler yönetecek? Avrupa'dan mı ithal edeceğiz, Kore'den mi, Japonya'dan mı? Eğitim bir toplumu ya aydınlığa götürür ya karanlığa götürür. Bizim ekonomi, dünya platformundaki bulunduğumuz şartlar, yaşadığımız bütün bu olaylar, yani tek başımıza kalmamızın yegane sebebi kalitesiz yöneticiler ve eğitim seviyesi her geçen gün düşen bu toplumun yetiştirmiş olduğu çocukların, gençlerin üniversitelerde hoca olması veyahut da fabrikalarda e, üretim üretimde görev alanlar da demek ki yeteri kadar Avrupa ile yarışamıyor ki ürettiğimiz malın kalitesini yükseltemiyoruz. Ürettiğiniz malın kalitesini yükseltirseniz alırlar. Ama kaliteyi ne kadar yükseltirseniz yükseltin, onun bir de şartı var. Sizin ülkenizde hukuk, adalet, demokrasi, insan ve insan hakları her geçen gün kötüye gidiyorsa, Avrupa medeniyetinden kopuyorsanız, evrensel hukuktan kopuyorsanız, ne üretirseniz üretin sizden alışveriş yapmazlar. Uçağın burnu yere doğru çakılmaya devam eder. Bütün mesele kaliteli eğitimle başlayacaktır. Yani bu ülkeyi ayağa kaldırmak için formül belli. Kaliteli eğitim, kaliteli gençlik, kaliteli gelecek, kaliteli ülke. Nereden geçer? Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediğinden geçer. Önce yurtta barış, sonra dünyada barış. Muazzez İlmiye Çığ muhteşem bir hocamız. O ismi yaşatmak için bu iki yüz beş rakımlı tepede Bu küçücük binanın üzerine astık o ismi. Bilerek ve bilinçli olarak astık. Daha büyük yerlere, her yere asılması gereken aydınlığın öncülerinden, hele hele kadınlarımıza örnek olacak muhteşem bir insandır. Allah uzun ömürler versin, ellerinden öpüyor. Önemli olan içerisinde müsbet ilimle o çocuğun o hangi çağdaysa, ilk mi, orta mı, lise mi, çağına göre alması gereken ilmi, bilimi, öğrenmesi gerekenleri öğrenerek oradan ayrılması, bir üst okula gitmesi esas olandır.